Kardeşim Halil Çamyaran'ın ölümüyle ilgili bir cinayetti. Kastamonu'dan akşam vakitlerinde köyümüze gelirken, Ağacıkavak Çaycafer köyüne gelirken maalesef pusuya düşürülüp kötü bir şekilde, acımasız bir şekilde öldürülüp arabasının içinde terk edilmiş bir şekilde bulundu. Bir okul taşıtı tarafından. Sonrasında biz de bu acı haberle üzüldük. Halamın oğlu Hamdi Kara'nın kendisini öldürteceğini, o beni öldürürse sen de onu öldürür müsün? Bana söz ver, ben seni ameliyat ettirdim dedi bana. Ben maalesef bunu yerine getiremedim. Ama bu cinayetin de hiçbir zaman peşini bırakmadım. Ve 20 yıl sonra bir mucize gerçekleşti. Bu mucize beni biraz olsun ferahlattı. Çünkü sadece o kardeşimi öldürmemişti. Benim yürüyen ayaklarımı, annemi, annemin emeklerini hepimizi öldürmüştü. Hamdi Kara bir tek kişinin ölümüne sebep olmadı. 3 kişinin birden canını aldı fakat ben ölmedim, yaşayan ölüyüm. O yüzden bu nasıl söyleyeyim, yerini bulsun istiyorum bu adaletin. 20 yıl sonra inşallah da bulacak. Öncelikle de Kastamonu savcılığına, Kastamonu Başsavcımıza, Cumhuriyet Başsavcımıza, emeği geçen asayiş büromuza, hep bütün emeği geçen 20 senedir emek veren, bu cinayeti çözen arkadaşlarıma, bana ilmek ilmek haber veren, beni yaşama sevincinde tutan sayın komiserimize, herkese çok teşekkür ederim. Ama ben öldürmedim diyen Hamdi Kara'ya şunu söylemek istiyorum. Ben öldürmedim, ben öldürtmedim diyordun. Şu anda neden içeridesin, bunu çok merak ediyorum. Gerçekten. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bakın siz de fark edersiniz. Yani tekerlekli sandalyedeyim, saçlarıma ak düştü. 20 senedir hiç gülmedim ben. Gülüyorum diye annem bana tokat attı. Cevabını sorduğum zaman dedi ki bana, senin gülmeye hakkın yok. Neden? Çünkü senin kardeşin öldü. Ben bunu sormak istiyorum Hamdi Bey'e.
Yani ben ne yaptım da benim kardeşimi öldürdün? Hani evladındı, hani canındı, neden öldürdün? Bunu sormak istiyorum ve orada adaletin gerçekten yerini bulmasını istiyorum çünkü ben 20 senedir yaşayan bir ölüyüm. İnşallah biz kazanacağız. İnşallah bir daha o oradan çıkamayacak. Ben bunu gördüm ya, ben şu anda ölümle pençeleşen bir insanım. Ve artık ölsem de gam yemem gerçekten. Çok ama çok mutluyum. Buruk bir mutluluk. Hep kardeşime yüklendiler, hep bana yüklendiler. Dediler ki bütün dünya, Kastamonu, köy, her yer şunu söyledi bana. Arkasında insan yok. Arkasında bir daha erkek kardeşi yok. Arkasında düşeni yok. Bu ölümü çözecek bir kimse yok. O yüzden faili meçhul oldu. O yüzden kim vurduya gitti dediler. Oysa ki şunu bilmiyorlardı. Ben kardeşimi hiçbir zaman unutmadım. Bu ölümünde peşini hiçbir zaman bırakmadım. Ama bunu devletimizle beraber yaptık. Gerçekten çok ama çok mutluyum. Ben daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. 20 yıl sonra bugün benim zaferim. 20 yıl sonra bugün ben yürümeye başladım. 20 yıl sonra bugün ben doğdum yeniden. Bunları hissediyorum. Bunlar yani bu hisler anlatılamaz. Ben yapmadım. Ben neden Halil'i öldüreyim diyen Hamdi Bey şu anda beni görmesine çok isterdim. Seyretmesini, görmesini gerçekten isterdim.